Sevgili arkadaşlarım, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben biraz şöyle kornişon turşuluk salatalık almıştım. Birkaç gün oldu bunu yapamadım. Bugün yapayım diye şöyle balkonumda otururken aklıma geldi. Oturdum burada oğlumla beraber yapalım dedim. Şimdi şöyle kavanozlarım var. Bunları da yeni yıkadım ama olsun. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Burada 2-3 kiloya yakındı. Tam da bilmiyorum. Parasına göre aldım biraz. Şöyle kaya tuzum var. Limon tuzum, sarımsak ve şekerim var. Şimdi şöyle beraber sizlerle katalım. Bu şekil. Normalde 5 kiloluk bidona yapıyordum. Bu defa şöyle kavanoza yapıvereceğim. Şöyle çiçekler de çıkıveriyor araya. Bu şekil açtığında kutur kutur güzel oluyor. 5 kiloluğu açtığın zaman hemen bitirmen gerekiyor. <laughs> Deden de uykudan kalktı. <laughs> Herhalde ses fazla çıkıyor. <laughs> Kayınvalidem de fazla konuşma diye uyarıyor. Yapacak bir şey yok. Yaşlılık artık. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bunu benim kızım çok seviyor. Tamam, oğlum da seviyor ama değil mi oğlum? Ama kız tabağa katıp kütür kütür yiyor.
Olursa yeriz ya.
Şimdi şöyle. Şöyle çizsen daha fazla alır.
Kim uğraşır onunla ya? Cizme.
Hı?
Cizmeye kim uğraşır diyor. Teker teker koyacaksın falan.
Çizsen daha çok alır ama olsun, varsa sıkıntı yok. Şöyle sallaya sallaya.
Şimdi küçük bir kavanoza katalım anne. Gerçi buna şimdi şöyle malzeme koyacağım da. Şöyle küçük bir kavanoza katayım.
Hafif de rüzgar var.
Hafif de rüzgarımız. Tam akşam üzeri arkadaşlar, böyle balkona oturduğum zaman fırsat bulursak işte böyle oturuyoruz ama yine de iş bizi buluyor. Bu da kışa hazırlık. Bunu biraz daha alacağım ben. Onu 5 kiloluk bidona yapacağım da bunu bu şekilde yapayım dedim. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle sıra dursun. Şimdi şu şekil. Buna şöyle 1,5 kaşık kaya tuzu. İri tuz, yani biz diri tuz deriz. Bunu kattığın zaman erime yapmıyor. Çok az daha mı koysam şunları? Birer buçuk kaşık. Şöyle. Bu da limon tuzu. Sarımsaklarını da koyacaktım ya. Aralarına koyacaktım ama birazcık şöyle katıvereyim içine. Dur. Girelim. Neyse, yanlış yaptım. Olsun, sıkıntı olmaz. Onun lezzeti, kokusu girer zaten onun. Şöyle burada dursun. Şimdi birer kaşık da şeker.
Tatlı kaşığı mı?
Evet. Tatlı kaşığı anneciğim. Şimdi bunlar kattım. Buna şöyle bir çay bardağı üzüm sirkesi. Benim elimde üzüm sirkesi var. Elma sirkesini çok tüketemiyorum ben.
Şimdi arkadaşlar buna ben sıcak su koyacağım. Kettle'da kaynattığım sıcak suyu koyacağım. Hiç erime yapmıyor. Sıcak su deyip de şey yapmayın yani. Hiç erime yapmıyor. Kütür kütür oluyor sonra soğuduktan sonra. Bir hafta sonra da yenebilir. Sıcak. Şöyle. Şöyle. Şunları şu şekil ters kapatacağım. Sıcaklığıyla şuraları vakumlayacak arkadaşlar. İçine çekecek normal aynı domates sosu yaptığımız gibi. Şimdi bunu da domates yapacağım. Bugün benim turşu günüm. <laughs> Hani elimde olanları değerlendireyim dedim. Şöyle.
Domates turşusu mu?
Evet, bunu domates turşusu yapacağım anne. Her zaman yapmam ben bunu. Arada bir yaparım. Sadece benden kelde yiyen olmaz. O yüzden bir tane yapacağım ben bunu. Şöyle küçüklerini yapayım. Biraz daha küçük domateslerden yapsam olacakmış da. Dur şunu kapayım. Yani bunun olacağı bu. Şöyle yeterli. Şöyle aromasını versin. Şöyle 1,5 kaşık kadar da. Ona şeker koymayacağım arkadaşlar. Ona soğuk su koyacağım. Kaynamış. Kaynatıp soğuttuğum suyu. Dur, sirkesini koymadım ya olan içine. Tabii ki bir bardak da sirke.
Bu tuzunu falan erittirmeyeceksin mi?
Aa, bu bardak bozuk çıktı anne. Tuz erir annem onu. Kendisi. Arada sallarım ben onu. <laughs> Şöyle. Şimdi bunu böyle yaptım. Şuraya limon tuzları dökülmüş. Bizim şöyle arkadaşlar annemin yaptığı şurada erik turşusu var. Bunu şu şekil şöyle bidona katacağım. Bu şekilde içsen de olur. Ama ben içine yeşil biber koyacağım. Onu ferlendirsin diye hem dibini katmayalım. Dibine çökmüş çünkü. Bunu anacığım yaptı da yolladı bana. Şurasını dökeceğim gibi. Şöyle. Buna şöyle cin biberi ve şöyle uçlarını azıcık dili vereceğim.
Acı mı bunlar?
Bunlar tatlı. Şunlar acı bak. Şunlar acı. Şöyle. Bu ferlenirse içine su da koyabilirsiniz. Hani yapan varsa su da koyabilir yani. Biz bunu zeytin zamanı yani biraz böyle sirke oluyor hani sirke gibi oluyor.
Ferli nasıl oluyor be? Fers. Ha onu...
Şu an zaten biraz ferlidir bu. Bayağıdır çünkü. Ne zaman? 2 aylık falan herhalde bu.
Hmm.
Şimdi böyle. Bunu zeytin zamanı böyle tabaklara koyup koyup yiyeceğiz.
Biber bunu ferlendiriyor mu ya? Nasıl ferlendiriyor ki?
Biberi aynı sirke gibi oluyor mesela. Biberi nasıl diyeyim? Aynı turşu oluyor anneciğim. Şöyle aynı turşu oluyor bu şimdi.
Ha.
Şu acı biberleri de katayım. Şöyle bütün bütün oluversin. Şöyle. Erimesin diye. Şöyle.
1,5-2 kaşık falan böyle tuz katacağım. Çünkü ileride belki ben bunu biraz daha çoğaltabilirim. Şöyle biraz da sarımsak. Çoğalan hep katım, sarımsak da seviyorum çünkü ben. Şöyle arkadaşlar. Bugün benim turşu günüm. Şimdi elimde bunlar vardı. Elimdeki olan malzemelerimle şöyle arkadaşlar. Bunlar vakumlayacak dediğim gibi. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah ileride biraz daha devamını alırım bunun. Biraz daha yaparım çünkü bu yetmez. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.